Atatürk'e Tanrı diyen çocuğun videosu. Buyurun.
Uyandırıcı tam vaktinde yetişti. Bu da bir devdi. Türk'ün en büyük devi. Adı Mustafa Kemal'di. Mavi ateşten gözleri vardı. Kızgın bakışları vardı ki taşa vursa eritirdi. Bu uyanıklık tanrısıydı ve hürriyet tanrısı.
Neymiş? 1934. Anlıyor musunuz bu dinozor manyaklar? Niye Atatürk'e Allah diyorlar? Tanrı diyorlar. Anlayacaksın şimdi. 34. Cevat Abbas bir yeri ziyarete gidiyor. O zaman burada şimdi ben tabii çok bunlardan yüzlerce ben gördüm. Üzerinde devletin kurumunun da logosu var şu anda burada. Orijinal yerinde söyleyeyim nereden olduğunu yani direkt bekleyin. Kültür Bakanlığı yayınları. Filmirasim.ktb.gov.tr/tr/film/Cevat-Abbas-Ateş-Güneş-Kulübü - kodluyorum Niğde Denizli Edirne linki verdim. Devletin ha bu. Devlet bir tane seçim yapamayan adama Allah diyor, dedirtiyor sen. Ve buna doğru mu diyorsunuz siz? Çocuğa saygınız yok. Millete saygınız yok o zaman sizin. Anlayamıyorlar. Bu milletin ırzına böyle geçtiler. Bak seyret anlayacaksın. Bir ülkede neyin olmasını istiyorsanız onu baskılarsınız. Neyin kara borsa olmasını sizin tekelinizde ve kontrolünüzde olmasını istiyorsanız onu baskılarsınız. Devlet yönetme sanatını bilenler için ilmi siyaset. Bunu bilenler için özel bir kelime kullandım. Kontrol. Devlet için en önemli kelime kontroldür. Devlet kendi topraklarında, kendi kontrolünde olmayan dini bir akım hele hele. Dinde teolojik motivasyonlar olması hasebiyle istihbaratlar için ayrıca önemlidir. Niye? Allah kelimesi ağır bir kelimedir. Allah dediğimin peşinden giden insanlar olur çünkü. Şu hoca bu hoca falan gördün işte FETÖ'nün ne yaptığını. Önemlidir. Şimdi dini devlet yönetirken ancak zayıflar kullanır diyor Mustafa Kemal. Mustafa Kemal devlet yönetmeyi bilmezdi zaten. Bir daha Mustafa Kemal devlet yönetmeyi bilmezdi. Bunu nereden biliyoruz? Yönetemediğinden mi? Hayır, onu sonradan öğrendik. Asker. Asker devlet yönetmeyi ne bilir? Asker askerliği bilir, cepheyi bilir. Silah, sök, kalk, asker sevkiyatı, nereye ne kadar mühimmat, 50 tane uzatırım. Asker bunu bilir. Nereden saldırı olacak, zayıf nokta nasıl bulunur, zayıf nokta yoksa nasıl açılır, dikkat nereye çekilir, arka tarafa nasıl sızılır. Asker bunu bilir. Mustafa Kemal devlet yönetmeyi ne bilirdi? Bilemedi ki zaten. Dini yönetmek için, devleti yönetmek için dini sadece zayıf, zavallı insanlar. Sözü var, herkes bilir. Kullanıyorlar zaten Kemalistler. Kaynağa gerek yok. Şimdi paşam doğru söylüyorsun diyelim. Karşılıklı oturuyoruz Mustafa Kemal'le. Paşam doğru söylüyorsun. Bir şey soracağım. Dini çok baskılıyorsun ya sen. Baskılıyorsun. Ben bu ülkeyi İngiliz kralının geleceği bir ülke yapacağım diye bir vizyonsuzluğum var ya. Bu vizyonsuzluk. Paşam bunu kabul et yani. Ya bu cümleden sonra ölürüz de diyelim ki öldürmeden dinliyor. Kafası güzel. Dinliyor diyelim. Olabilir yani insanlık hali. Yahu bu başka devletlerin, yanımızdaki devletlerin başına, seni Türkiye Cumhuriyeti'nin başına getiren İngilizler, dini kullanarak başa gelecek biri veya ileride Amerika şimdi göremiyor çünkü o. Yani Amerika'nın geldiğini de göremiyor Mustafa Kemal. Diyelim ki bu İngilizler emperyalistler diyelim. Var, emperyalistlerle ilgili sözleri var.
Diyelim ki bu emperyalistler buraya dini kullanarak bu devletleri yönetecek birilerini getirdiler. Senin tabii ki toplumunda bunların etkilenecek. Çünkü sen dini tamamen yasaklıyorsun. Yani ezana mezana karışıyorsun şimdi. Bu konu hakkında bir projeksiyonun var mı dediğinde ne diyecek biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Böyle bir diyalog, benzeri bir diyalog var çünkü. Teşekkür ederim destekler için. Ne diyecek biliyor musunuz? Biz diyecek asla bir daha İslam'la yönetilmeyeceğiz. Bizim dışımızdakiler bizi ilgilendirmiyor. Biz kendi sınırlarımızın içine bakacağız. Neden biliyor musunuz? Çünkü İngilizlere böyle bir söz verdi. Basit. Senin karşına alıp da muhatap aldığında sen de kendi aklına göre konuşabilecek bir Mustafa Kemal yok ki. Verilmiş sözleri var. Şimdi sen benimle konuşuyorsun değil mi? Fatih Tezcan'la konuşuyorsun. Karşılıklı geçtik. İstediğimi söylerim ki ben sana. Kayıtsız kuşsuz buradayım. Bak herkes patlıyor. Bizim hiçbir şeyimiz patlamıyor. Niye? Sadece sizden gelen desteklerle yayın yapabiliyorum ben. Bütün her şeyi, bütün sistemimi sizden gelenlerle döndürebiliyorum. Personelim olsun, giderlerim olsun. Neden? Bak 10 numara 5 yıldızım. Hiçbir şeye minnetim yok. Sizden başka. Nasıl patlatacaksın beni? Ne düşünüyorsam onu söylerim. Doğru veya yanlış. Mustafa Kemal öyle değil ki. Pera Palas'ta İngilizlerle anlaşmış gelmiş. Dolayısıyla kurduğu zaten yanlış. Dini baskılıyor. Sana verebileceği bir cevap yok. Oradan devam edelim. Şimdi Mustafa, bu DAEŞ, Kemalizm, CHP meselesi. Şimdi Mustafa Kemal'in o evvela alalım el yazısını alayım. Kur'an-ı Kerim için ne düşünüyor? Bak şimdi konu nereye gelecek? Karaborsa, din, FETÖ ve DAEŞ'e nasıl geliyoruz? Seyret. Alalım. Atatürk'ün ne kadar haklı olduğu ortada diyor bir tanesi. Eray bekle seyret. Özellikle sen seyret Eray'cığım. Ne diyor burada? İkra bismi Rabbike safsatasını. Okunmuyor el yazısı. Bir dakika. Bu el yazısı beni eşitler misiniz? Rica ediyorum her daim. Hızlıca beni eşitler misiniz? Mustafa Kemal el yazısının onda biri kadar yaptın. Gizli Kemalist misin? Beni büyük yapacaksın, onu küçük yapacaksın. Beceremedi. Az. Heyecanla. Bana böyle bir bağırsa ben de yaparım. Düz alalım onu şimdi. Genelkurmay laboratuvarında tetkik edilmiş el yazıları Atatürk'ün yalnız bunlar. Kimse demesin öyle miydi böyle miydi, skandal var. Evet okuyalım. Türk Tarihi Tetkik Cemiyeti Yüksek Başkanlığı'na Atatürk'ün sansürlenen söylem... Yok nereden çıktı? Sansürlenmedi ki o. Yahu sansür mansür değil. Afet İnan yayınladı bunu. Genelkurmay'ın da tamam o öyle yazmışlar o şey kitap satsın diye. Genelkurmay Soner Yalçın'la Doğu Perinçek 2000'e Doğru dergisinde 2000 senesinden önce 30 sene önce bunları yazdı. İtirazlar olunca Atatürk'ün el yazıları Türk Silahlı Kuvvetleri laboratuvarlarına girdi. Adam ikra safsatası diyor Kur'an'a. Zorla değil. Bir harfine can vereceğimiz Kur'an-ı Kerim için. Safsata boş iş uydurma diyor. Muhammed'in uydurması diyor. İnan diyor adam. Buyur. İkra bismi Rabbi safsatasını. İkra bismi Rabbikallazi yalak diye başlıyor. İlk ayet onu söylüyor. Başka bir yer daha var mesela oku diyor. Okuyor yanındaki. Mesela Kur'an nasıl tefsir olacak diye. Elif, la, mim diyor. Bir dakika diyor. Anlamı nedir onun diyor. Hurufu mukattaattır paşam diyor. Biliyorum diyor. Anlamı nedir diyor. Bunun anlamını yalnız Allah bilir diyor. Mustafa Kemal'in diyaloğunu anlatıyorum size ben. Ya biz bilmiyor muyuz diyor. Bilmiyoruz. Yaz birin tefsirini yaz oraya. Tire çek oraya diyor. Tire!
Kafa bu. Mustafa Kemal'de karşılığı. Tire geç anlamıyor. Hadi Ege hadi. Yok diyorum yok, inanmıyor. Asker. Ata ismi subay. İnanmıyor. Zorla bir dayatıyorlar millete. Geldiği yerine FETÖ. Geldiği yerine DAEŞ. Bir de oraya çıkmış haklı diyor adam için. Adam dini baskılıyor. Bir yerden FETÖ çıkıyor. Bir yandan saçma sapan hurafeler çıkıyor. Affedersin penis uyanmadığında asla bu keyfe için yazan ayetleri okuyun, ereksiyon olsun diyen hocalar çıkıyor. Bir yandan DAEŞ çıkıyor. Bizim gerizekalı hala diyor ki Atatürk haklıymış. Ulan sebep Mustafa Kemal. Sebep Kemalist baskıya. Anlamıyor musunuz hala? Anlayamıyor. Niye? Lüks ve konfor içinde. Mustafa Kemal diyerek zaten karı kız götürüyor, piyasa yapıyor. Seks yapabiliyor, cinsellik yapabiliyor. Mustafa Kemal diyerek günah işliyor. Mustafa Kemal diyerek rahat rahat gezebiliyor. Sorumsuz. Serserilik yapabiliyor. Ama gerçek bir dava adamı, vatansever falan. Ya yok. Tayyip Erdoğan'a çakmadan piyasadan karı kız mı kaldırabiliyorsun? Abi bizim kardeşin anlattığı benim yanımda sana çaktı Twitter'da diyor. Döndü diyor kızdan diyor bir öpücük aldı dudağından diyor. Ya Fatih Tezcan'a çakarak hava yapıyor piyasada. Çünkü bilmiyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Müslümanlar diğer piyasayı bilmiyor. Piyasa Atatürk üzerinden dönüyor. Motosiklet kaskını Atatürk'ü yazdı mıydı? Atatürkçü, motorcu kızı öyle götürebiliyor. Parola Kemal, anladın mı? Araba, yolunda anonim şirket. Atatürk'ün imzası bitti. Niye? Rahatım demek. Ben de öyle zina, günah, münah, muhafazakar değilim. Atla. BMW prensesim ol. BMW prensesi yaz. Böyle diyorum, böyle böyle ortalık bu hale gelmiş. Recep Tayyip Erdoğan elinde de İmam Hatipler, TÜGVA, Türgev, Teknofest yapabildiği kadar yapıyor. Ki bana göre AK Parti'nin en fazla eleştirecek yeri burası. Ama Atatürk haklıymış deme. Deme, içinde bulunduğumuz her şeyin sebebi 1909 2. Abdülhamit'in bizim Türk Devlet Başkanı'nın Selanik'ten gelen çete tarafından devrilmesi. Takılma, tapma, tapma, tapma. Yanlışa yanlış de ya. Yanlış kardeşim. Yanlış. Nasıl eleman devşiriyorlar? Köpekler. Mossad Türkiye'den nasıl eleman devşiriyor? Gel. Başka? Evet. Hızlı hızlı ne var? Başka ne var? Duymuyorum. Atatürk'e Tanrı diyen çocuğun videosu. Buyurun.
Uyandırıcı tam vaktinde yetişti. Bu da bir devdi. Türk'ün en büyük devi. Adı Mustafa Kemal'di. Mavi ateşten gözleri vardı. Kızgın bakışları vardı ki taşa vursa eritirdi. Bu uyanıklık tanrısıydı ve hürriyet tanrısı.
Neymiş? 1934. Anlıyor musunuz bu dinozor manyaklar? Niye Atatürk'e Allah diyorlar? Tanrı diyorlar. Anlayacaksın şimdi. 34. Cevat Abbas bir yeri ziyarete gidiyor. O zaman bu şimdi ben tabii Çok bunlardan yüzlerce ben gördüm. Üzerinde devletin kurumunun da logosu var şu anda burada. Orijinal yerinde söyleyeyim nereden olduğunu yani direkt bekleyin. Kültür Bakanlığı yayınları. Filmirasim.kb.gov.tr/tr/film/Cevat-Abbas-Ateş-Güneş-Kulübü kodluyorum. Niğde, Denizli, Edirne linki verdim. Devletin ha bu. Devlet bir tane seçim yapamayan adama Allah diyor, dedirtiyor sen. Ve buna doğru mu diyorsunuz siz? Çocuğa saygınız yok. Millete saygınız yok o zaman sizin. Anlayamıyorlar. Bu milletin ırzına böyle geçtiler. Bak seyret anlayacaksın. Seyret.
Uyuyan bir insana, uyuyan bir millettir. Bu uyanıklık tanrısıydı ve hürriyet tanrısı. Uyuyan bir insana, uyuyan bir millete, uyuyan bir dünyaya bir kere baktı mı asırlık uykusundan uyandırır. Ve esir bir insana, esir bir millete, esir bir dünyaya bir kere baktı mı zincirlerini parçalatır. Bir gün yurdun üstünden yerleri gökleri sarsan bir ses koptu. Uyan!
Ha, ne bu? Bu ne bu? Bu ne rezillik bu? Uyanıklık tanrısı. Şaka mısınız lan siz? Çocukların beyinlerini ifade etmişler ya. Ulan tamam şimdi bunun yaşandığı ülkede sen bir adam diyorsun, bak ben size anlatayım kompozisyonu. Şöyle bir şey anlatılıyor. Böyle bir ülkeye geldim. Diyor ki Atatürk var diyor. Evet diyor, bakıyor öyle. Sarışın mavi gözlü. Ateşten mavi gözleri olan bir güneş o diyor falan filan. Ama işte tanrılaştırma işte ya. Bu Allahlaştırma şirk ya işte bu. Hani bunlar ne şirk. Aga bu şirk değilse şirk ne? Ha bu buna Allah demiyorsan ne? Baktığı vakit diyor 1000 senedir uyuyan diyor milleti uyandırıyor ayağa. Ulan ki oğlum kim uyuyor, manyak mısınız, ne boksunuz siz? Ulan karşındaki Türk milleti siz deli misiniz, divane misiniz, kim uyuyor ulan? Bütün Avrupa, İngiltere'si, Almanya'sı, Fransa'sı devirmek için üstüne çullanmışlar. Bu da diyor ki hala bunlar uyuyor diyor. Atatürk diyor mavi gözleri baktı diyor, vardı diyor. Ha, o diyor uyanışlık tanrısıydı diyor. Bir baktı gözleriyle diyor Türk milletini uyandırdı diyor. Doğrusu ne? 1918 Ekim Filistin'den geldi, karşısına kaçtı 70 tane 70 bin tane askeri bıraktı. Allenby'lerin olduğu otele, işgalcinin olduğu otele girdi. 101 numaraya çıktı. O da orada, git bak. İngilizlerle anlaştı. İngilizler aldılar, başa geçirdiler. Doğrusu bu. Peki anlatılan ne? Bak her ülkede böyledir. Her ülkede böyledir. Başa geldi. Cumhuriyeti getiriyorum dedi. Seçim yaptım. Yok hayır. Milleti de yargıladı. Asacağını astı. Dedi ki bir şey diyen var mı? İzmir suikastı. Uydurun. Kim var? Tak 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 tak. Astı onları, kesti onları, astı onları. Rahat dedi. İtiraz edenler oldu. Mecliste ne dedi? İşler dedi öyle güçlü selahiyetle olur dedi. Konuşmakla olmaz. Medeni şekilde konuşarak üste falan çıkamazsınız. Kafanızı keserim dedi. Dedi mi? Al oraya aç bak bazı kelleler gidecektir diye. Aç Google'a bak dedi mi? Böyle bir adam. Sen şimdi bak burada bir kişisel eleştiri yapmıyorum ben. Başka bir yere geliyorum ben konuyu. Başka bir şey diyorum ben şimdi.
Bunu yaptığın ülkeden ne bekliyorsun lan sen? Seçim yok. Bütün geçen yayında anlattım ben, uyuşturucu gelirleri var. Amerika sana geliyor ki bak Mısır'da senin yüzünden 10 bin kişi öldü diyor. Bu eroin fabrikalarını kapat diyor. İçişleri Bakanı Şükrü Kaya'nın yönetiminde, kontrolünde, himayesinde Çengelköy'de eroin fabrikası var. Seçim yok. Türkçe ezanlar değişmiş millet. Tanrı oğludur, Tanrı oğludur. Manyak manyak hareketler var. Ya sen bu milletten sağlıklı ne bekliyorsun? Seçim yapamıyorsun, korkuyorsun. Dolmabahçe'ye kapanmış ulan senin başbakanın İsmet İnönü geliyor sana diyor ki böyle memleket mi yönetilir diyor. Onu kovuyorsun, öldürün bunu diyorsun. Vasiyet bırakıyor oğluna diyor, vicdan azabı çekiyor, oğluna para falan bırakıyorsun. Ölüm döşeğinde İnönü öldü mü diyor. Ulan yani bak neresinden tutalım? Bunları yapıyorsun. Arkadan İsmet İnönü geliyor. Bu İngilizce. Arkadan gelen Amerikancı. 46'da 48'de zaten Amerikan başkanı diyor ki Türkiye'ye ateş edeceğiz, para vereceğiz diyor, ateş edeceğiz, para düşüreceğiz diyor. Evet onları diyor alacağız biz diyor. İnönü diyor ki ama 60 yetmez, 59.7 milyon dolar yetmez. Amerika'ya gidiyor. Ne için? 100 milyon dolar yapın diye. 40 milyon dolar daha istiyor. Niye ayrılan para 400 milyon dolar çünkü Amerika'da. 300 milyon dolarını Yunanistan'da iç savaş var, oraya gönderiyor Rusya'ya kaymasın diye. 100 milyon dolarını elinde tutuyor. Yani onlar diyor İngiliz kontrolündeydi. Daha dörtte birini veriyorsan niye? Zaten diyor İngiliz'in diyor köpeği olmuş bunlar diyor. Bize Amerika'nın köpeği olsun. Onun bakış açısı o. Ben niye birilerinin köpeği oldum ulan? Türk'ü, Türk milletini, Türk devletini bu hale getirmeye kimin ne hakkı vardı ulan? Türk'üm ulan ben. Benim ülkemde niye operasyon yaptınız ya siz? Benim devletim vardı, benim başkentim vardı. Ne hakla böyle bir şey yaptınız siz? Kime sordunuz? Seçim mi yaptın? Yok. İnönü geliyor. 50'de zaten millet ilk seçimde Atatürk Atatürk ne kim ne diyorsun ya sen? Milletin Osmanlı'ya ittiba diye bir kültürü olduğu için iç savaş çıkmıyor. Başka ülkede yakarlar zaten orayı. Zaten ikinci parti kuruluyor daha İzmir'de daha miting vereceği vakit 100 bin kişi kahrolsun Mustafa Kemal diye bağırıp İzmir'de CHP binasını taşlıyor, yıkıyor aşağıya. Ne anlatıyorsun sen? Millet kime eyvallah ediyor? Ama bizde bir ittiba kültürü vardır. Yani biat kültürü diyorlar ya, biat kültürü olduğu için Mustafa Kemal başta kaldı. İsmet İnönü geliyor. 50'de devriliyor zaten. Deviren adam kim? Menderes. Menderes de Yahudi bu arada. O da Sabatay. Onu da öldürüyorlar. İki tane bakan var. Polatkan, Zorlu. Onları da öldürüyorlar. İl Emniyet Müdürü'nü de öldürüyorlar. 1960'ta Adil Türk milletine diyorlar ki siktirin lan, işinize gücünüze bakın diyorlar. Size yüz verdik, seçim yaptık, kendinizi bok zannettiniz siz. Tam Doğan'ın sözü. Ulan öküz Anadolu'lu. Senin işin mi diyor rejim değiştirmek? Şeriat gelecekse de biz getiririz. Komünizm gelecekse de biz getiririz. Sen askerliğini askere evlat göndereceksin diyor. Yani yat kalk seviş diyor. Çocuk doğur. Gönder ben askere. Diyor tarladaki ürününü gönder. Bir şey konuşma lan. Konuşma, 23'te esir aldık sizi. Ne konuşuyorsun lan sen? Ne oldu? Seçim hakkı verdik de ne oldu? Atatürk'ü partisini devirdiniz lan, utanmazlar. Diyorlar. Zaten direkt Menderes'i öldürüyorlar. Vaka bu. 60'ta bir geliyor. Arkasından Demirel Memirel bildiğiniz süreç başlıyor. 70'te bir daha, 80'de bir daha, 96'da 28 Şubat'ta bir daha, 15 Temmuz'da bir daha. Aa, 15 Temmuz'da yok öyle bir şey. 17-25'te bir daha yine kendi elemanları. FETÖ, Erzurum'da İsmet İnönü'nün elini öpen Fethullah Gülen. 15 Temmuz'da darbe yaptıran piç. Mekanı cehennem olsun. Oldu. Atatürk haklı diyen genç. Kapatacak mı şimdi? Kapat. Ya tamam de. Geç saflarımıza. Kemalizmle yani İsrail'in, Siyonizmin Anadolu'daki karakoluyla, CHP ile mücadele saflarına geç ki asla siyasi bir parti değildir. Ya da kapat git. Biz sana göre değiliz. Biz gerçekleri konuşuruz. Bak canımı tehlikeye atarak konuşuyorum. Bak hayatımı tehlikeye atarak. Bak özgürlüğümü tehlikeye atarak konuşuyorum. Herhangi bir yerden bir şey çıkarıp uydurup da bir şey olabilir. Umurumda değil. Yeter ki ben öldükten sonra bu videoları çok paylaşın. Ve asla Allah yolunda mücadele bırakmayın. Başka sizden ikinci hiçbir isteğim yok. Atatürk haklıymış. Neye haklı? Adam kalkmış diyor ki kafir diyor. Yayınla. Şimdi ver o şeyi. Şimdi buraya kadar tamam mı? El yazısı. Başka ne var? Bir dakika. Yok bir saniye. Yok yok yok. Bu videoyu izlettim. Kilisede Noel ayini. Bak şimdi. Şöyle dışarıdan bir gözle bak. İzle. Efendim gel. İzmir Marşı. Kafkasya Marşı'ndan çalıntı. O da çalıntı. Hırsız olmadığı bir şey mi yani? Neyse. Ver. Bu ne? Kilisede İzmir Marşı ne alaka? Mustafa Kemal İzmir Dağları'nı çiçekler. Burası ibadethane değil mi orası? Ha, ülkeyi okurdu. Sinagog. Düşün bak dışarıdan bak göze. IŞİD, DAEŞ unutma bunu bak şimdi bak. Bunlar pisliği, kolpayı nasıl yapıyorlar? Milletin kafasını nasıl çeliyorlar? Devam et. Ben diyordum ya sosyal medyada Kemalizmle mücadele ediyoruz adı altında bir şeyler oluyor. Bak dikkat et şimdi. Ver. Başka bir tanesi var bunun. Yanlış anlasınlar. Daha heybetli var böyle bağırarak. Kapat. Bu ne? Bu da sinagogta. Bu da tamam mı? Şimdi kilisede İzmir Marşı. Sinagogta İzmir Marşı. Bunlar niye döndürülüyor zannediyorsunuz? Kilisede, sinagoglara DAEŞ rahat rahat saldırabilsin diye. Erdoğan hükümetinin olduğu dönemde kilisede, sinagoglara saldırılar olur diye dışarıdan baskı olabilsin diye. Ya kimsenin aklına gelmiyor. Kimse oralardan bakmıyor. DAEŞ nasıl eleman kazanıyor zannediyorsunuz? Böyle böyle kazanıyor. Bir ülkede, en başta söyleyeyim bir daha söylüyorum. Bir ülkede neyi baskılarsan onun kara borsası çıkar. Türkiye'de Kemalizm CHP 1923'ten itibaren İngiltere'nin talimatıyla başa geldiği için özgür olmadığı, bizim gibi böyle rahat rahat konuşamadığından dolayı baskılamak zorundaydı. Baskıladı, sonuç bu oldu. Sosyal olarak durum ne? Ver Gülben Ergen'i ver ya. Ver ver malzeme bol ya. Bunlar hepsi ters mıknatıslanma DAEŞ'e hizmet eden tipler. Bak bu dediklerimin tamamı. Ver.
Arabistan değil ve de olmayacak. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Bir dakika ama bir saniye. Bir saniye.
Burası Türkiye Cumhuriyeti. Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti. Ama kadın müthiş bir star ama sesi de bir o kadar star. Yani o kadar güzel okuyor ki ama tabii ki çok haklısın.
Ama biz onu konuşuyoruz.
Bence hepsi bir bütün. Yoksa bizim Popstar yarışmamız radyoda olurdu. Radyoda da böyle bir yarışma programı olurdu. Elbette ki hepsi bir bütün ama senin bu konuya...
Nereden? Araplarda da var diye.
Ama biz Arabistan'da değiliz.
Ama burası...
Türkiye Cumhuriyeti.
Sosyal anlamda da böyle gidiyor. Ben bir tane örnek verdim. Gözüme çarptı, bunu aldım. 100 tane çıkartırız. Yeşilçam'ı alırız zaten. Şabanlar, Mabanlar, hepsini Tatar Ramazanlar, yok bilmem neler. İslam'dan soğutmalar. Sosyal olarak baktığında bunlara bakan genç Müslüman kafası karışıyor. O yüzden Mossad'ın Türkiye'de operasyon yapması çok çok kolay alıyor. DAEŞ yoluyla, DAEŞ eliyle. Bana bildiğiniz bir tane Mossadçı gösterebilir misiniz? Yani Ümit Özdağ şimdi. Gösterebilir misiniz? Gösteremezsiniz. Mossad o şekilde çalışmaz. Yabancı istihbaratlar sizin bildiğiniz gibi çalışmıyor. Yabancı istihbaratlarda hedef ülkede pozisyon almak için, yani birime, göreve kaydırılmak için büyük eğitimler verdiriliyor. Sizin Kur'an'a el basacağınız tipler var, Mossad elemanı. Kur'an'a el basarsınız ki bu hoca diye. Hoca bu. Mossad elemanı. Kur'an'a el basarsınız ki bu dersiniz ki bu vekil. Şeyhimizin, seydamızın yanında. Kemalist. Allah falan zaten inanmıyor. Ama sana göre o vekil o. Seydanın yanında o. Sen öyle biliyorsun onu. Hocanın yanında o. O yüzden ben bu yayınları ısrarla ısrarla paylaşın diyorum. Destekleyin de anlatmaya devam edelim diyorum. Milletimizin bunlara uyanması lazım. Anlaması lazım. Şimdi bir daha yeni konuya geçmeden önce yayını paylaşalım mı? Bir saatte DAEŞ bitti mi? Bitmedi. Yayını paylaşalım lütfen. Ben paylaşayım, en önemlisi zaten. Doğru söylüyorsunuz. Tamam, yayını paylaşalım. Bir dakika mola.